Size göstereyim burada ne kadar güzel oyuncaklar var. Bakın şunlara.
Ne kadar çok oyuncak var. Değil mi Aslı?
Evet. Çok oyuncaklar var. Hepsi birbirinden güzel.
Güzel değil mi Balkız?
Bakın köpek.
Bakalım. Aa, ne kadar güzel.
Bu da veteriner. İtfaiye. Bu neymiş? Barbie yok, ambulans. Şuraya bakın.
Ambulans. O nasıl?
Bak burada o şey var. E, kamp ateşi yakmışlar. Marshmallow, cips, ay, yem. Bak burada da tavşanlar, sincaplar.
Çok güzel kızlar değil mi Balkız?
Evet. Burada da bir tane kız var. Aa, et bebek. Et.
Çok güzel değil mi? Çok güzel. Oyuncakların hepsi güzel değil mi Asya? Oo, burada da baksana ne kadar güzel.
Hepsi güzel ama bunlar et.
Göremiyorum, üstüne yazı geliyor.
Aa, çok güzel. Şunlar neymiş? Ha, bunlar ne olduğunu bilmiyorum.
Ne kadar güzel.
Burada da onun herhalde devamı var.
Evet.
<gasps> Deniz kızı. Deniz atı, deniz yıldızı. <gasps> Çok tatlış değiller mi? Küçükleri de var. Onlara da bakın. Abi.
Evet. Sen hangisini almak isterdin? Onu söyle. Bak.
Ben olsam hangisini almak isterdim? Şöyle bakayım. Ben olsam bunu almak isterdim.
İyi hadi bakalım alalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.